Merhaba sevgili boğalar, hoş geldiniz Kasım ayına. Kasım ayı bolluk, bereket, neşe ve güzelliğiyle gelsin ve bol bol parasıyla gelsin dileyelim sizler için. Evet, hemen şöyle Kasım ayına bir bakıyoruz sevgili boğalar. Gerçekten büyük gezegen hareketlerinin olduğu, evet Uranüs'ün etkilerinin yoğun olduğu, krizli, kritik, enteresan, ani durumlarla karşı karşıya kalabileceğimiz bir Kasım'a girmiş bulunmaktayız. Kasım ayı enteresan bir ay, hayırlısıyla gelsin diyelim. Ve hemen bakalım bir Kasım Cumartesi gününden itibaren haftanın başında balık enerjisiyle başlıyoruz. Büyük su üçgeni çalışıyor olacak. Sizin için tabii ki sosyal ortamlar, ilişkileriniz, alışverişleriniz, ticaretiniz, yakınlarınız, bir aktif haldesiniz. Konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz, ihtiyaçlarınız doğrultusunda pek çok konuyu yönettiğiniz bir süreçte olacaksınız. Burada tabii e, akıcı bir enerji var ama duygusal anlamda e, biraz böyle iç çatışmalar halindesiniz. Duygusal çözümlenmeler, işte işinizin yoğunluğu, yapmak istediğiniz konuyu belki biraz daha aktifleştirip değerlendirmek, ilerletmek. Yine bağlı bulunduğunuz kişilerle, anlaşmalarla, işte evlilik olsun, iş olsun, evinizin içindeki işler olsun. Uzun süredir bazı konulardan sanki böyle vazgeçmek üzere oldunuz. Biraz böyle orada e, yoğun, sizi bunaltan, baskı hissettiğiniz duygular içindesiniz ama biraz daha ay başında bunları e, daha ferah bir şekilde değerlendirerek giriyorsunuz aslında. Ve dört Kasım Salı günü Mars çok önemli hareketlerinden bir tanesini yapacak. üç Kasım akşamı e, ve Mars e, dört Kasım'da Yay burcuna geçiyor olacak. Yay burcunda e, akrepten çıkacak, atik, işte çevik, pek çok konuyla ilgilenen sizin için sekizinci evde, tam para evinde bir aktifleşme var. Hayırlısı olsun, hayırlarla e, bu aktifleşmeyi getirsin. Tabii ki para alanında o bağlı dışarıdan gelen paranız, kişilerle görüşmeleriniz, burada kritik geçişleri yönetmekle çalışıyor. Paranız, borcunuz, bankalar, krediler. Ve bu sırada tabii ki Mars tam renk değiştirirken dediğimiz, tam burç değiştirirken hareket etmek kritik olacak. Lütfen dört Kasım'daki parasal işlemlerinize dikkat. Beklenmedik bir ödeme, ani bir durumla yüzleşme ve karşı karşıya kalma biraz krizlerle gelecek. Çünkü burada Uranüs etkileri hemen ayın başında dört Kasım'dan itibaren devreye girmeye başlıyor. Özellikle de Mars'la beraber. Bu belki alacağınız, vereceğiniz işlemlerle ilgili bir takım karşıtlıklar, bir takım beklenmedik durumlar, yine ani ödemelerle ilgili durumları çalıştırabilir. Tabii ki burada riskli yatırımları da o yay burcunun verdiği enerjiyle e, girişim yapabilirsiniz. Kredi alma gibi durumlar oluşabilir. Ani çözümler üretme süresinde çalışacaktır. E, bu anlamda oldukça güçlü bir Mars girişi yaşıyorsunuz. Zaten bu ay sevgili boğalar sizin burcunuzda dolunay başlayacak ve Uranüs de tabii ki Boğa burcunda hareket ediyor olacak. Tekrar Uranüs Geri dönecek. Sizin birinci evinize geri dönecek. Dış görünüşler, fikirler, düşünceler, o geçmiş konuları böyle adeta suyun dibinden üstüne doğru çıkartıyor. Neleri halledebildiniz, neleri üstünden geçebildiniz. Bunlarla ilgili tekrardan böyle yüzleşmeler, krizler, o problematik yapıları ortaya çıkarabileceğini gösteriyor. Hayırlısı olsun diyelim. Ve beş Kasım Çarşamba Boğa Dolunayı. Boğa Dolunayı sizin dolunayınıza geldik. Türkiye saatiyle on dokuz on altıda gerçekleşecek. Güven, özdeğer ve paylaşım üzerine derin bir sınavdan geçiyor olacağız sevgili boğalar ve sizin için tam birinci evinizde olacak. İşte kişisel hedefler demiştik ya, o ayın başında aslında duyguları tamamlıyorsunuz ama bir şeylerden de böyle vazgeçme, keyfinizi kaçıran konulardan vazgeçme. İşte boğa dolunayıyla tamamen bu e, rengini göstermeye başlıyor aslında. Ve boğa dolunayı birinci evinizden giriş yaparken tercihleriniz, yaşam alanınız, iş ortamınız aktif olacak burada. Size burada bir takım e, kararlar aldırabilir. Önceden yapmış olduğunuz anlaşmalar, iş anlaşması, evlilik, kontratlar, yine güncel yaşamınızla ilgili o hayatınızda dönüştürmek istediğiniz yaşam standartınızı dönüştürmek istediğiniz konulara hedef alıyor. Dolunayın yöneticisi Venüs altıncı evinize gelmiş. Bu günlük meşgaleleriniz ve sağlık konuları. Böyle bir dinlenme, keyif alma yaşamdan biraz daha böyle bakım işlemleri, güzellik işlemleri, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Bu anlamda Boğa Dolunayı güzel etkiler getiriyor size. Olumlu etkiler. Burada kendinizi bakıma almak, ilerletmek, sevdiğiniz konular, konfor alanınızı güzelleştirmek bu anlamda olumlu. Şimdi burada iş ve ticaretle ilgili baktığımızda ikili ilişkilerle ilgili tabii ki çevrenizdeki o bağları güçlendirmek istiyorsunuz. Ancak yolunda gitmeyen konular size baskı yaratabiliyor. Burada e, ayın tabii ki birinci evde oluşu duygusal sezgilerinizi yükseltiyor. Kişilerle bağlı olduğunuz o iş ortamları, ev ortamları, sezginiz orada çok açık. Buradaki pek çok gelişmeyi adeta hani e, bir sünger gibi alabilirsiniz. Burada ani olacak e, hızlı gelişmelere karşı e, Uranüs biliyorsunuz yavaş yavaş şu an hala ikizlerde ama e, ilerleyecek ve e, retrosuna geçiyor olacak. E, burada sizin karar verdiğiniz o parasal anlamda hızlı anlaşmalarla ilgili, gelişmelerle ilgili özellikle dikkat etmeniz de gereken bir dolunay olacak. Çünkü parayı yatırmak, lüks, konforu arttırmak isterken biraz üzerine emek verdiğiniz projelerle ilgili hani onlarla biraz öteleme, biraz daha aslında e, hedeflerinize yönelik noktaları sabitleme ve güven altına alabilme enerjisi çok yüksek. O yüzden hani sizi yoran, zorlayan, baskılayan durumları biraz böyle konfor alanına doğru, e, biraz böyle dinlenme ihtiyacına doğru çekebilir. Bu konuda çok fazla hani e, sabit tutunduğunuz, e, sizi zorlayan konularla ilgili o sabit, e, vazgeçmediğiniz düşünceler devreye girebilir.
O anlamda hem ilişki kurduğunuz bağlar, hem ikili ilişkiler, işte sevgi, arkadaşlık, dostluk, emek verdiğiniz konularla ilgili tercihlerinizi ön plana getirecek. Burada bazı haberler alabilirsiniz. Günlük yaşamınızda bir takım güzel etkiler alabilirsiniz. Güzel bir boğa dolunayı olacak kesinlikle. Kendi standartlarınızı başkalarının gözünden tarttığınız, açık açık bir şekilde yapmak istediklerinizi kuvvetlendirdiğinizde bir dolunay sevgili boğalar. Öte yandan bağımlı olan durumlara da bir vurgusu var. Bağımlılıklarınız, vazgeçemediğiniz bir konforunuz vardır, ondan asla vazgeçmiyorsunuzdur. Bunlarla ilgili tercihlerinizdeki seçimleri değiştirme olasılığı da yüksek. Ee, buradaki karşı karşıya olduğunuz kişiler, bu bağlarınızla ilgili tabii ki Merkür ve Mars burada e, yayda hareket edecek. Çok dürüst olmak, işte bir takım durumlara karşı ifade etmek, başkasının gözünden o gördüğünüz konuları e, öfkeyle bir şekilde ortaya çıkartmak. E, çünkü sizi yoran durumlarda kırma ve kırılma etkisi de yüksek. Çünkü burada e, beklentiniz ve tatmin ihtiyacınız, doyum ihtiyacınız çok artıyor olacak. Tabii ki e, Venüs burada ikili ilişkiler anlamında size güzel ışığını yansıtıyor. Ancak öte yandan burada düşünüyorsunuz, yani hakikaten e, sağlam ilişkiler mi kurdum? Hakikaten işimde, evliliğimde verdiğim emekleri karşılığını mı alıyorum? Dolunay bunları yansıtıyor olacak. O anlamda sizin için çok çok verimli. E, fikirleri burada değiştirmekten ziyade aslında o fikirleri daha köklü bir hale getirmek üzere tabii ki sizde baskı yaratabilir. O yüzden demiştim ya, uzun süre çalıştığınız konulardan böyle e, dinlenmek ve e, biraz kendi alanınıza çekilme gibi e, vazgeçme enerjisi yaratabilir ama o anlamda güzel bir dolunay, yani güçlen, güçlü bir dolunay, hem iş hem ev hem para durumunuzu güçlendirme anlamında. Ve para konuları. Evet, hızlı atak gelişmeler demiştik. Merkür ve Mars burada ilerliyor. Alacak vereceğinize dikkat. Ee, burada önemli hızlı geri dönüşler alabilirsiniz. Para konularında banka, borsa, krediler almak isteyebilirsiniz. Ama bu sürede unutmayın, Uranüs'le Mars'ın bir geçişi olacak, bir karşıtlık yapıyor olacaklar. Çok riskli işler için uygun değil çünkü beklenmedik bir karşılık gelebilir. Evet, o krediyi hesaplamışsınızdır ama düşündüğünüzden fazla çıkabilir. Bu süre aslında yatırım yapmak için uygun değil ama güvendiğiniz kaynaklar varsa hızlı paraya erişiminizi kolaylaştırabilir. Burada girişim yapmak için uygun bir dönem değil. Sağlık konularına baktığımızda Ay Boğa, tabii ki Ay Boğa yeme içme hemen e, anlaşılır ama gerçekten karbonhidrat ihtiyacınızı arttırabilir. O duygusal tatmin demiştik ya, duygusal yeme, e, tüketim arttırma gibi etkiler yüksek. Burada yine hem para hem yeme içme, sıvı alımı, işte bu bağımlılıklarla ilgili bir takım e, noktaları çalıştırabilir. Sağlık anlamında ateşli enfeksiyonlar, e, enfeksiyonel salgın hastalıklar, bunlar yeniden aktif. Zaten salgın hastalıklardan vazgeçemiyoruz biliyorsunuz, artık hayatımızda bir bütüşük halde e, devam ediyor. Burada bedeniniz tabii ki desteklemek önemli olacak. Sağlık anlamında genelde olumlu. Yoğun çalışma saatlerine dikkat etmelisiniz. Kendinize yüklenmemek demiştik burada. Orayı sağlamlaştırmak adına sıkı sıkıya tutunduğunuz fikirleri, düşünceleri gerçekleştirme enerjisi çok yüksek olacak. Evet, fırsatlı, güzel ama diğer yandan tabii ki yorucu, dinlenme ihtiyacınızı arttırabilir. Eller, kollar, üst solunum yolları, gözler, boğaz, boğaz, <laughs> boyun, bademcik, bu alanda dikkat etmekte fayda var sevgili boğalar. Güzel bir dolunay diliyorum. Bolluğu, bereketi, neşesiyle gelsin sizlere. Ve Venüs sizin yönetici gezegeniniz güzel bir yerdeydi, terazideydi. Şimdi akrebe geçecek. Akrepler alınmasın. E, Akrep burcunda Venüs gözü kara, e, ya benimsin ya kara toprağın diyen o duyguları çok coşturan bir noktada hareket edecek. Sizin için de tam yedinci eve geliyor. Ve burada tabii ki arkadaşlarınız, bağlarınız, evliliğiniz, sevgiliniz, tüm ikili ilişkilerle ilgili yoğun duygusal etkiler altına gireceksiniz. Aşkı ve nefreti güçlü yaşayacak bir noktaya gelebilirsiniz. Çünkü Venüs'ün yönetici gezegeni olan Akrep burada çok güçlü çalışıyor, çok duyarlı çalışıyor. Bir kere duygularla o geçişleri çok hızlı anlayacaksınız. Tabii ki bekar boğalar için de yeni bir kişiyle tanışma, ortaklı bir ortamda iş yapma, tanışma, evlilik, anlaşma, bu gibi süreçlerde de hareket edebilir. E, bu sırada tabii Merkür yavaş yavaş biliyorsunuz e, durağına geçiyor. E, retroya geçecek ama hala değerlendirme sürecinde. Yine de geçmişteki bir arkadaşı, bir dostluğu, bir anlaşmayı yeniden önünüze getirebilir. E, fakat bu yeni anlaşma e, güvenilirlik konularında tekrar e, sofraya alacak. Burada huzursuz hissettirebilir size. Pek çok anlamda derin analizler içinde olacağınız, e, yine yeni kişilerle, yeni ortamlarla, yeni anlaşmalara doğru gideceğiniz bir süreçtesiniz. Fakat burada tabii demiştik ya, Merkür, Mars hızlı atak, e, ani Uranüs'le beraber o karşılığa doğru giden noktasında olabildiğince detaylara dikkat etmek, emin olmak, e, riskli durumlardan kaçmak, analizi iyi gerçekleştirmeniz önemli olacak sevgili boğalar. O anlamda ötesinde bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Duygularda yükselen duyguları tabii ki temkin hale çekmek, e, o yoğun sahiplenicilik, duygulardaki o geçişler, yükselişler, e, tutkulu aşklar, bunlarla ilgili çok e, yoğunlaşabilir sizler için sevgili boğalar. Ee, ve yedi Kasım Cuma Uranüs demiştik. Boğa burcuna, sizin burcunuzda gerilemeye başlayacak. Tekrardan bir geri harekete doğru düşen bir Uranüs görüyoruz. Oldukça kolektif alanda yoğun etkileri almaya başladığımız toplumda e, yoğun gündemlere geçecek. Ve tabii ki sizin için bireysel anlamda Tam da birinci evinizde gerilemeye başlayacak. Kökten değişimler, dönüşümler, o yarım kalan işlerinizi belki tekrardan gündeme getirme, yeniden değerlendirme sürecinde olacaksınız. Belki vazgeçtiğiniz bir hobiniz, vazgeçtiğiniz bir konunun detayları yeniden düzenlemek adına, değiştirmek ve dönüştürmek adına patadanak hayatınıza yeniden girebilir. Bu bir kişiyle ilgili yarım bıraktığınız bir konu, geçmiş bir anlaşma oluşabilir. Tabii ki dış görünüşünüzle ilgili de değişiklikler yapabilir. Buradaki Uranüs geçişi son defa geçiyor olacak ve bunun tam tamamlanması ise üç Şubat'ta olacak. Yani bu Uranüs Boğa retrosu uzun bir retro aslında. Kasım'da giriyor. Çok efektif girecek, çok güçlü bir şekilde girecek. Özellikle Dolunay'la beraber çok aktif. O yüzden bu sürede kökten değiştirmek istediğiniz konuları yeniden ele alabilirsiniz. Son rotuşları yaptığınız, revizeleri yaptığınız bir dönem. Ve dokuz Kasım Pazar günü Merkür Yay'da. Evet, dokuz Kasım'da başlıyor. Merkür Retromuz başladı. Merkür Retromuz ay sonuna kadar bizlerle, fakat bu defaki retrosu bayağı hızlı ve öfkeli. Hızlı ve öfkeli bir retroya giriyoruz. Ee, girişim gücü yüksek, iletişim çok konuşkan, ne kadar konuşuyorsa da o kadar yanlış yapabilecek bir Merkür gerilemesi içinde olacağız. Ee, tabii ki sizler için tam da yedinci eve geliyor. Çok önemli bir yer. Zaten bu ay sizin için ekstra ekstra önemli olacak sevgili boğalar. Bu ay aslında değerlendirme olarak almanız, pek çok konuda biraz daha gözlemci olmanız faydalı olacak. Tabii ki geçmiş ilişkilerin dönmesi, geçmiş ilişki kalıplarının, geçmiş problematik yapıların, geçmiş iş anlaşmalarındaki belki de e, o sözleşmesi yeniden sizin önünüze gelecek. Fakat burada detaylara, e, işte bir takım e, yanlış anlaşılmalara, gecikmelere vesile olabilir. E, problematik durumlarla e, ortaya çıkabilen bir Merkür geçişi olacak. Hızlı karar vermemek, atik olmamak, biraz daha hani e, olayları değerlendirirken sürece yaymak belki de daha fazla fayda sağlayacak. Ve on Kasım sevgili atamızın saat dokuzu beş geçe ebedi istirahatine vardığı günü hep beraber anıyor olacağız. Çok duygulu bir gün. Atamızdan ayrılalı seksen yedi yıl olmuş. Tabii ki atamıza minnetle, şükranla ve saygıyla anıyoruz. Bugünler on, on bir, on iki, on üç değerlendirebilirsiniz. Ay Jüpiter kavuşumu olacak. Sizin için e, ticari anlaşmalar, yolculuklar, konuşmalar, anlaşmalar, dönüşümler, bunlarla ilgili olumlu günler nispeten. Evet, Merkür retro yapıyor ancak iyi haberler gelebilir. Bu dönüşler, güzel dönüşler alabilirsiniz. Bu günleri değerlendirebilirsiniz. Ve on bir Kasım'a baktığımızda Jüpiter Yengeç Burcu'nda geriliyor. Bir diğer önemli gezegenimiz Yengeç'te tam üçüncü evinizde gerileyecek. Burada tabii ki Demiştik ya hani burada Merkür, Mars e, özellikle yayda e, girişimleri yükselecek. Hani her ne olursa olsun iş tamamlansın deyip ilerletebilirsiniz ama burada tabii istediğiniz etkiyi vermeyebilir. Çünkü Jüpiter de e, aslında yolculuklar için uygun e, bir noktada değil. Evet, hala desteğine devam edecek ama hani bir şeyin seminerini vermek, promosyonunu yapmak, ilerletmek anlamında Merkür, e, Jüpiter retroları ve Merkür retroları kullanılmaz. O yüzden bunu düşünüyorsanız da biraz daha e, gözlemde kalmanız, e, yakınlarınızla ilgili özellikle yakın çevreyle ilgili dönüşlerde aksamalar, yara, e, yavaşlamalar yaratabileceğini gösteriyor. on beş on altı Kasım iş başvuruları, iş geliştirme, bunlarla ilgili olumlu çalışıyor. Ee, geçmiş işleri toparlamak, geçmiş işlerde yarım kalan noktalara değinmek, incelemek, araştırmak, bunlar çok iyi. Hani kayıp bir şeyler varsa onları bulmak, onlar da çok iyi şekilde çalışacak. on yedi, on sekiz, on dokuz Kasım Merkür Uranüs'le tam karşıtlık yaptı. on dokuz Kasım'a da çok dikkat. Bu süreçte ağzınızdan çıkan kelimeler, karşınızdan sizden gelen kelimeler, tepkisel dönüşler, geçmiş o problematik konuşmalar, aile, eş, e, karar verdiğiniz konular, bunların hepsi bugünlerde patlak verebilir. Hızlı, aceleci karar verdiğiniz konularda iki kere üzerinden geçmeniz önemli. Özellikle evliliğiniz, partneriniz, eşiniz, kim, karşınızda kim varsa hepsiyle ilgili konuşmalarda problematik, krizli dönüş yaşatabilecek günler bunlar. Evet, e, Kasım'ın ikinci yarısına geçiyoruz. Sorunlu bir gün. Özellikle en sorunlu günümüz on dokuz Kasım Çarşamba, Merkür yirmi dokuz derece dediğimiz kritik noktalarda Akrep Burcu'nda gerileyerek Uranüs yirmi dokuz derece Boğa ile tam karşıt yapacak. Bugün mümkünse aslında hiçbir şey yapmamak gerekiyor. E, ama hayat akıyor, devam ediyor elbette. Ee, yükselen duygu var, özgürlük, bağımsızlık var, yanlış anlaşılmalar, yanlış konuşmalar, elbette dışarıdan gelebilecek bir takım ithamlar, eleştiriler, iletişimsel yanlış çıkarımların olacağı e, çok stresli bir gün. E, böyle intikamcı, hesapçı noktalar da olabilir. Burada belki uzun süredir problematik bir yapı vardı ve o kişi sizin elinize bile düşebilir, o anlamda görebilirsiniz açını ama e, burada doğruyu doğruya çok tutunmak, çok aşırı dürüstçe karşılık vermek ve e, çok uyanık ve tetikte kalmamız gereken bir günü sembolize ediyor. E, tabii ki sizin için para konularında, ikili ilişkiler konularında e, çok aktif olacak. Çünkü burada karar verdiğiniz konuların aslında e, sert bir geçişi söz konusu olabilir. Ve yirmi Kasım Perşembe Akrep Yeni Ayı Türkiye saatiyle sıfır dokuz kırk altıda gerçekleşiyor. Ee, ve tabii ki sizin için tam yedinci ev. Evet, çok önemli bir e, ilişkiniz, evliliğiniz, tüm akrep stelyumu buraya yerleşecek. Duygusal anlamda çok baskın, çok yoğun, ikili ilişkileri sıkı sıkı tutunmak, güçlü bir şekilde o derin bağları e, belki devam ettirmeye çalışmak, ortaklı işbirlikte içinde olduğunuz kişilerle, yeni anlaşmalar yaptığınız kişilerle bu sürede gizemli e, pek çok konunun ortaya çıktığını görebilirsiniz. E, pek çok geçmiş olayla ilgili sizi derinden yaralayan bir takım durumlarla yüzleşebilirsiniz. Akrep stelyumu demiştik. O suyun altındaki tortuların birden suyun üzerine çıkması gibi e, bütün o problematik derinde kalmış e, yoğun duyguları ön plana çıkartabilir. E, tabii ki Ay e, Akrep Burcu'nda ve Merkür Retrosu ile ilerleyecek demiştik ya. E, o on yedisinden itibaren zaten alameti farikalarını vermeye başlıyor. Bu dönemde sizin için o içinizde biriktirmiş olduğunuz yoğun duygular, kafanızda tarttığınız o duygusal reaksiyonlar, bunlar e, çok yükselebilir. Agresif, tartışmacı, yüksek bir tonda çıkabilir. Ama lütfen hani olabildiğince hem kendinizi kırmamak hem ilişkideki e, bu derin gölgeli yanları görmek adına e, olabildiğince lütfen dengede kalmaya çalışın. Zorlu bir geçiş, zorlu bir yeni ay. Uranüs'le tam karşıt yapacak. Karşıdan beklemediğiniz bir tepki, aniden patlak veren bir kriz, karşıdaki kişinin gerçek yüzünün ortaya çıkması, maskelerin düşmesi, sizi derinden etkileyen e, pek çok e, iş, kontrat ve anlaşmanın gerçek yüzünü görme gibi etkiler de söz konusu. O suyun altındaki o tortuların hepsinin üste çıkması. O anlamda e, bunları göreceksiniz evet, ama o yükselen duygularla çıkışlar yapmak, sert geçişler yapmak için uygun bir süre değil. E, Merkür Retro, bunu daha değerlendirmeye almak, e, biraz daha o içerideki yoğun e, intikam ateşi diyeceğim şimdi adeta, çünkü elinize düşen insanlar da olabilir burada. Hani ilahi adaletin gerçekleşmesi, tecelli etmesi gibi. Fakat buradaki o nefretin, o yoğun duygu geçişini kontrol etmek güç olacak. Para konularına baktığımızda tabii ki Mars, yatırım, dışarıdan gelen paralar tam yayda ilerliyor. Paranızı belki harcattıran durumlar, gecikmiş işler, borçlar, harçlar. Evet, yani stresli. Ee, ama Mars'ın burada olması tabii ki düzenleyici, o savaşkan azmi, istikrarı, e, sabrı gösterebileceğinizi de gösteriyor. Burada düzenlemeler yapabilirsiniz. Lütfen iş yaptığınız kişilere, ortak giriştiğiniz konulara çok dikkat bu sürede. Bunların hepsinin teker teker, hani ipliği pazara çıkmak derler ya, bunların hepsini görebileceksiniz. Bu dönemde olabildiğince sakin kalmak, olabildiğince durumu değerlendirmede kalmak ve tabii ki e, Uranüs'le beraber kesilmesi gereken neyse o bağı da kesmek önemli olacak. Bu duygusal olarak sizi zorlayan konularda büyük bir e, aydınlığı da beraberinde getiriyor. Adeta o temizlenmeyi, akrebin o şifalandırıcı enerjisini taşıyacak. Ve sağlık konularına baktığımızda sevgili boğalar, ay akrep zaten cinselliği, cinsel rahatsızlıkları, alt batın bölgesini, burayı sembolize ediyor. Burada bir rahatsızlıklara yatkınlık var. Eğer geçmiş rahatsızlıklarınız varsa bunlar yine Retro sürecinde olan gezegenlerle tetiklenebilir. Ateşli enfeksiyonel durumlar, e, yine göz görme e, organı, baş bölgesi, e, bu alanlarda hassasiyetler yaratabileceğini gösteriyor. Bu alanları desteklemek önemli. Tabii aynı zamanda olumlu açıdan bir hobi, spor, bedeni bu alanda Mars'ın enerjisini desteklemek, bir aktivite, bir spor, kendinizi bu alanda dengelemek adına iyi gelecektir. Orada aktifleşen enerjiyi bu alanda e, yakıta çevirmek güzel bir etki sağlıyor. Güzel bir yeni ay diliyorum. Umarım bu karşılaşmalar, yüzleşmeler size daha temiz, daha iyi, daha bereketli bir sayfanın açılmasına vesile olur. İkili ilişkilerle belli ki bir e, önemli karşılaşmalar var. E, güzel anlaşmalara, güzel kontratlara, iyi noktalara çekmesini diliyorum. Ve yirmi bir Kasım'da Güneş Uranüs'e karşıt yapacak. Tabii ki bu yeni ay akabinde e, gerçekleşecek. O sürecin devam ettiğini belirtiyor. Birinci evinizde e, bir güç dengesi savaşı var. O güç dengesini, o duygusal kontrolü sağlamakla ilgili o savaş biraz devam ediyor olacak. Ve neyse ki yirmi iki Kasım Güneş Yay burcuna geçiyor. Ferah bir nefes alıyoruz sevgili boğalar. Para durumunuz biraz daha iyi noktalara gidiyor. Burayı iyi bir şekilde değerlendirmek ve tabii ki o akrep yeni ayından çıktıktan sonra biraz daha nefes aldığınız bir süreç. Ve yirmi sekiz Kasım'da Satürn Balık'ta ileri hareketi çok önemli gezegenlerimizden. Artık Satürn Balık'ta bu sosyal ortamlarınız, arkadaşlarınız burada bir eleme yaptı. Burada bir takım göz ardı ettiğiniz konuları ön plana çıkarttı. Hem duygusal anlamda yeniden bir su üçgenine varıyoruz ayın sonunda. Daha ferah, ihtiyaçlarınızı görebildiğiniz, biraz daha o sıkı sıkıya tutunduğunuz konularla ilgili sevgi bağları ve hedeflerinizle ilgili biraz daha tamamlanma, geride bırakılması gereken konuları geride bıraktığınız daha akışkan, daha uyumlu, daha destekleyici noktalara doğru ilerleyecek. Ve ay sonu otuz Kasım önemli karşılaşmalardan bir tanesi. Venüs bu defa Uranüs'le helalleşecek. Ayın başında Uranüs tek tek adeta gezegenleri taradı. Merkür'le, ondan sonra Mars'la, Merkür'le, Güneş'le ve en son Venüs'le diyecek ki ikili ilişkilerle ilgili artık hani e, neye karar verdik, hangi alanı güçlendiriyoruz, hangi alanlar bu deprem alanından çıktı. Çünkü adeta bir deprem havası var burada ilişkilerde. E, bu krizli anlardan dönüşme havası var ve ayın sonunda da tabii ki bu duygularla yeni bir noktaya doğru taşıyacak. Yaşamınıza aniden biri girebilir, yeni bir kişiyle karşılaşma ve eski bir bağın yeniden canlanması söz konusu olabilir. Bu hali hazırdaki ilişkinizdeki bütün o e, tortuların arınmasıyla da ortaya çıkabilir e, ve temizlenmesiyle de gerçekleşebilir. Öte yandan geçmiş yaralarınızı, duygusal bağlarınızı ve farkındalıklarınızı yükselttiğinizde bir süreç. Yani geçmişten biri de gelebilir size. Geçmiş bir iş bağlantısı, geçmiş bir ilişkiyle ilgili yeniden Karşılaşma, görüşme e, ve e, krizli bir e, anı yönetmekle ilgili de çalışabilir. Güçlü bir ay, güzellikler, bolluklarla gelsin. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bu ay çok dikkat sevgili boğalar. İkili ilişkilerde karar vermeden önce ayın başını biraz daha değerlendirmek önemli. Sizin için ilişkiler gerçekten çok gümbür gümbür bu ay. Aman dikkat diyelim. Olabildiğince sakin kalmak, duygulardan içinden geçebilmek çok önemli. Sizin için kalıcı, güzel, sağlam e, ilişkiler getirsin, sağlam iş ilişkileri getirsin diyelim. Sevgiler, selamlar, kalpler, çiçekler. Görüşmek üzere.
Capricorns, Leos, Sagittarians, Scorpios, Virgos, Aquarians, all searching for the sign that goes with their own sign of the zodiac. Zodiac.